Evet, Aile dizisi fragman incelemesi ile ilgili elimizde ne var? Tahmin olarak demeyelim de en azından gördüğümüz üzerinden yorum yapalım diyelim biz. Yaptığımız yorumunda gördüğümüz şeyde yeni bölümden karşımıza ne çıkacak en azından bunu size anlatmaya çalışacağım. Şimdi Aile dizisinin fragmanda yeni bölüm öncesi fragmanda gördüğümüz şey İlyas'ın istediği isim verildikten sonra hiç düşünmeden öldürmesi. Bu isim hangisi olursa veya kim olursa. Hepsini geçtim. Bunu neden Hülya Soykan'dan istiyor onu anlamadım. Yani orada da henüz daha böyle açılmamış, anlatılmamış eski maziye dönük bir hikaye var ama onu da ilerleyen zamanlarda göreceğiz. O da büyük bir ihtimal yeni sezona kaldı. Şimdi fragmanda gördüğümüz şey ise Devin'in aslan yeni bir karar almamız lazım demesi. Bu repliği zaten mutlaka görürsünüz. Bu bize şunu gösterir. Devin hamile olabilir ve aslandan bu hayatı, yani içinde bulunduğu bu zor aksiyonel hayatı bırakması ve baba olarak ve sıradan bir sakin bir yaşam sürmesini isteyecek. Yani yeni bölümde Devin'in hamile olma olasılığı da yüksek gibi. E tabi bir de şimdi Cihan var. Cihan da istediği yaşam Devin'in istediği yaşamın kendisi. Yani Devin'in talep ettiği yaşamın aynısını kendisi daha önce yaşamak istemiş veyahut da bu fırsat eline geçmiş ama ailesinin yani zengin, köklü, soylu bir aile olması ve kirli işler yapmasını yapmasından dolayı buna engel oldu. Ve haliyle Cihan da sebeplerini öğrendi ya da ufaktan öğrenmesinden dolayı yavaş yavaş hesap sormaya başlıyor. Yani hatta gördük ağlaması, kızması, yani buna engel olanlara e, ne olursa olsun hesap soracak. Şimdi ilerleyen bölümlerde dram sahneleri yavaş yavaş işleniyor. Şimdi dram sahneleri Aslan ve ailesinden gelecek. Aksiyon İlyas tarafından gelecek. İlyas Koruzade. Şimdi yeni bölümde karşılaşacağımız birçok şey bu. Ama ne olursa olsun sezon finaline doğru aile içerisinde bir acı ortaya çıkacak. Onu mutlaka bekliyorum. Kim gidecek sorusuna gelince yani tahminim tam net değil ama bir ihtimal Nejat İşler karakterini oynayan Cihan ya da Hülya. Hülya Soykan, ikisinden biri. İlerleyen bölümlerde bunu göreceğiz. Zaten aksiyon sahnesinin dozajını iyice iyice arttırdılar. Evet, fragman incelemem bu. Yorum ve beğeni yapmayı unutmayın.